Evet, bakalım bu akşam ilk hangi miniyi sevindireceğiz? Evde bayağı evmiş. Oo! Ama Noel Baba'yı biraz fazla zorlamıyor musunuz ya? Bu evin küçüğünü nasıl mutlu edeceğim ben? Acaba bu evde kim oturuyor? Vay vay vay, yürüyen merdiven mi o? Vay arkadaş ya.
Al sana! Al seni beline beline!
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Seni!
Sen kim? Dur! Kim? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Yıl olmuş iki bin yirmi bir. Eve giren Noel Baba'yı hırsız sanıp sopayla üstüne gitmek klişesinden bir kurtulun Allah'ını severseniz ya.
Nail Baba mı? Ya amca! Sen niye bacada giriyorsun? Sana kapı alacağım. <laughs> Anlamadı şakayı değil. Anlamadın. Ya hani sen bacada giriyorsun, ben de sana diyorum sana kapı... Ama o amcanın kafa gitmiş ya. Amca! Sen ne yapıyorsun benim evimde?
Yavrum Noel Baba'yım ben. Sana hediye getirmek için geldim. Bu evin tek miniği sen misin?
Hele bak. <laughs> Bir de laf sokuyor. Sanki kendisi Cedi Osman. Amca! Ya sen hediyeleri böyle çuvalla mı taşıyorsun? Ya sen olmuşsun pişmaniye, böyle taşınır mı bunlar? Bunlar senin belini mahveder ya. Ben sana bavul alacağım. Böyle çekçekli, Hollywood'dan.
Yavrum ben Noel Baba'yım. Sen ne hediye istiyorsan söyle, onu vereceğim sana.
<laughs> ya, ya ben senden ne isteyeyim? Olmuşsun iki büklüm amca, yazık günahtır sana. Sen artık bu işleri bırakacaksın. Artık namaza başla, senin vaktin gelmiş ya. Senin bir ayağın çukurda amca. Ben sana bir şey söyleyeyim. Hı. Seni limuzinle eve bıraktırayım. He? Engin! O benim dokuz milyarlık limoyu ayarla, amcayı eve bırakın.
Yavrum benim uçan geyiklerim var. Uçan geyiklerine gideceğim. Noel Baba'yım ben.
Uçan geyik?
Hı?
Oo, amcanın kafa uçmuş. <laughs> Ya amca, sen madem uçmak istiyorsun, ben sana jet alacağım. A böyle fırfırlı. Fırfır bels, fırfır bels diye gezersin. He?
Yavrum sen anlamadın galiba. Sen bana hediye değil, ben sana hediye vereceğim. Noel Baba'yım ya ben. Hani böyle düşün, oyuncak dağıtıyorum. Oyuncakları olan, elfleri olan, uçan geyiklerle uçan Noel Baba'yım ben.
Elif kim? Amca! Elif kim? Sevdiğin miydi yoksa? Amcaya sevdiğini vermemişler, amcanın kafa gitmiş. Engin! Amcaya hastane al.
Hastaneden randevu demek istedin galiba.
Yok yok, komplo hastane al dedim. Amca adını da ne koyarız biliyorsun? Noel Baba Eğitim ve Araştırma Hastanesi.
Oradaki romatizmalı teyzelere de hava yaparsın. <laughs> Haydi seni yatırıyoruz.
Bırak beni.
Haydi haydi seni yatırıyoruz.
Bırak beni, çok işim var.
Ya senin ne işin var? Ben seni çalıştırmam. Sen artık yatacaksın. Senin bir ayağın çukurda ya. Engin! Hele dur! Engin! Oğlum amcayı limoya kayışla bağlayın. Biraz delirdi bu ha.
Oğlum bırak beni.
Olmaz.
Bırak beni diyorum sana.
Hayatta bırakmam. Ben seni yatırırım.
Bırak beni. Bırak beni.
Amca!
Bırak beni.
Hala gel.
Bırak beni.
Hele bak nasıl da tası gibi.
İmdat!
Engin! Yaşlıyı çevir. Tut onu!
O neydi demin ya? Oh, bu ev normal bir eve benziyor. İnşallah evin sahipleri de normaldir. Ho ho ho! Şu hediyemi buraya bırakayım da. Sabah uyandıklarında sürpriz olsun. Noel Baba sürprizi. Ho ho ho!
Bu neydi bu? Evde evliya var. Tövbe bismillah.
Yok, evliya değilim. Noel Baba'yım ben. Ho ho ho!
Ay evliya dedim, ay evliya dedim. Sen yardım et şu bizim oğlana iş bulalım evliya dedim. Kurban olayım benim oğlana bir nazar büyüsü ettiler. Benim kara kuzuma, benim ay parçama.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ana! Bu adam kim?
Bu mu ay parçası? Bu ayın karanlık yüzü.
El, evliya geldi. Elini öp. Evliyanın elini öp.
Ne yapacağım lan? Ne yapacağım?
Evliya değilim yavrum. Ben size hediye getirdim. Noel Baba'yım ben.
Evliya dedem, senin en büyük hediyen o nefesindir. Senin bizi, heh, kurban olayım bir pirinç getireyim de üfle. Lütfen bir kilo. Getir, hemen getiriyorum.
Oğlum, oğlum annem beni biriyle karıştırdı galiba. Ben Noel Baba'yım. Sana hediyeler getirdim yani. Ha? İster misin?
Beş lira ver.
Yavrum beş lira yok üzerimde. Bizim konseptimiz oyuncak.
Ne yapacağım lan ben oyuncağa? Çocuğumu kandırıyorsun lan. Çocuğa benzer bir halim var lan benim. Beş lira ver. Ver lan beş lira.
Gerçek.
Yakarım lan kendimi.
Üzerimizde yok.
Parçalarım lan hediyemi. Atarım lan.
İnan ki yok. İnan ki yok.
Nasıl yok lan? Beş lira ver inanayım o zaman.
Ah, yok evladım bak üzerimde yok. Peki beş lira bu takıntın ne senin? Ne yapacaksın beş lirayla?
Maltepe'ye gideceğim. Maltepe'yi çok seviyorum ben. Minibüsle Maltepe beş lira. Beş lira ver lan. Beş liran yoksa on lira ver ben bozdurup getiririm.
Diyelim ki gittin. Nasıl geri geleceksin?
Doğru lan. Bu hiç aklıma gelmemişti. İki tane beş lira ver o zaman.
Yavrum inan ki ben Noel Baba'yım. Bak yemin ederim beni kızdırmaya başladın. Noel Baba'dan dayak yiyen ilk çocuk sen olacaksın. Yaptırma bunu bana.
Ne kaldırıyorsun lan elini? Kırmızı don. Benim de karatede turuncu kuşağım var. Boş değilim lan Metin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gel lan. Yakarım lan kendimi. Lan.
Ah elim. Ah. Ah. Ah.
Deli lan bu.
Bir dakika, bir dakika Noel Baba. Olmadı, Noel Baba yeterince mağdur olmadı. Yani burada çok enteresan şeyler yaşamadı. Bir kere e, sen Noel Baba ile anlaşmazlığa düştüğünde anneni de çağır. Noel Baba'yı iyice bir mağdur edin.
Hı.
Yani o Noel Baba'nın e, sıkışmışlığını görelim biz yani. O yaşadığı buhranı. Buyurun.
Bunları neyin aldın lan sen? Para vermedim bunlara.
Bak
Vardır lan senin paran. Kocaman giymişsin pantolonu. Yok lan bunun cebi.
Bak kızdırmaya başlıyorsun beni.
Bunun cebi yok lan.
Cebim yok. Kızdırmaya başlıyorsun.
Nasıl cebim yok lan senin?
Yemin ederim Noel Baba'dan dayak yiyen ilk çocuk sen olacaksın.
Ana! Ana! Ana!
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Ana gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan sen?
Pirinç getirmeye gittim.
Pilav mı yapsan lan?
Ya adamı getireceğim üflesin diye evliya dedim, kusura bakmayın.
Ne kusura bakma. Adam burada bana saldırıyor. Beş lira vermiyor, beş lira istiyorum vermedi lan.
Beş lira vermedim oğlana.
Vermedi lan.
Oğlana beş lira vermedim.
Vermedi.
Hanımefendi.
Ne var beş lira versin?
Ben
Abi çantanda ne var?
Versene lan.
ben ama oyuncak...
Versene. On lira. Yok mu yirmi lira?
Beş liram yok.
Aç lan şunu. Aç çekin paranı.
Beş liram yok.
Aç.
Nasıl bir insansınız?
Aç lan.
Bir dakika.
Aç lan.
Ho, ho, ho. Bir dakika.
Adamın şeyini, adamın kutusunu.
Yapma. Dur.
Yakarım lan kendimi.
Yak ver. Yak.
Abi yakarım.
Ananı yak.
Yapma.
Ananı yak.
Yapma.
Fikri.
Yapma.
Fikri.
Yapma, çocuk kendini yakıyor. Tut.
Tamam ben.
Yakarım.
Tut, kendini yakıyor çocuk.
Yakarım. Yakarım diyorum lan. Ana.
Oğlum ben ananı yakma.
Ananı yak. Ananı yak. Ananı.
Yakarım lan.
Durun.
Karateciyim lan ben.
Dur.
Fikri.
Yak kendini yak.
Beni yak. Oğluma dokunamazsın.
Yersin yak.
Beni yak.
Siz nasıl manyak bir aile çıktınız ya?
Lan şu.
Deli lan bunlar. Deli bunlar.
Gelin buraya.
Tamam buraya gel.
İmdat!
Buraya gel. İkide bir de beni çağırma, yapıştıracağım vallahi.
Tamam lan bir beş lira ver bari lan.
Ya konuşma.
O neydi arkadaş? O nasıl bir evdi, beş lira beş lira diye canımı zor kurtardım. Oh neyse. Bu evde herkes uyuyor galiba. Hediyemi bırakayım kimseye muhatap olmadan usul usul.
Baba?
Evladım baban değilim, ben Noel babayım. Noel Baba ho ho ho.
Ha, ha, ha. Tabii tabii. Sen Neon babasın. Ha.
Neon Baba değil, Noel Baba.
Ha, ha, evet sen Neon babasın. Ben de rengarenk. Çünkü Neon baba gerçek. Ha, ha, ha.
Kızım gerçeğim işte, şu anda benimle konuşuyorsun. Niye inanmıyorsun?
Ha, ha. Evet seninle konuşuyorum ve sen gerçeksin. Evet inanıyorum ha. Ben sana çok inanıyorum. Ama Melis sana, Melis sana inanmıyor değil mi? Melis sana inanmıyor.
Melis kim?
Ha Melis kim demeyi biliyorsun ama. Şaşırıyorsun ama Melis deyince.
Şaşırmayınca da Melis kim?
Ha Melis kim deyince ama yüzün bembeyaz oldu. Yüzün bembeyaz oldu Melis deyince.
Ben... Bak evladım ben zaten bembeyazım.
Ha sen bembeyazsın. Evet sen bembeyazsın. Sen çünkü inanılmaz derecede önemli birisin sen. Ve, ve sen o kadar büyük bir insansın ki sen böyle babaların babasısın. Biz Şam babasıyız ama biz böyle gülen kakayız biz. Böyleyiz biz. Ha? Ha?
Kızım, bak yaşlarla lütfen saygılı konuş biraz.
Ya, evet. Çünkü sen çok büyüksün. Senin yaşın inanılmaz derecede büyük bir yaşın var senin.
Evet.
Evet, sen çok yaşlısın.
Çok yaşlıyım. Ya kızım ben tam beş bin yaşındayım. Ah, bak nüfus kağıdım. Beş bin yaşındayım ben, beş bin.
Ha, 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 hı.
Biraz saygı ama.
Sen beş bin yaşındasın, evet. Ben de o zaman dinozorum. Wow! Wow!
Değilsin.
Wow! Wow!
Değilsin.
Dinozorum. Dinozorum. Sen de Noel Baba değilsin sen.
Dinozor değilsin. <laughs>
O zaman ben de dinozor olurum. Wow!
Ben niye neşeyle anılan bir adamken bayram reklamlarındaki yaşlılar gibi ağlıyorum ben şu anda. <laughs>
Ağlayacaksın. Çünkü sen eziksin, anladın mı?
Niye ağlattın beni kızım sen?
Evet.
Yemin ederim.
Eziksin.
Ben bu evde yapamayacağım.
Evet.
Ben gidiyorum.
Git bence de.
Bak benden hediye alamayan tek çocuk sen kalacaksın yılbaşında.
Ay çok da umurumdaydı benim senden ne almak.
<laughs> Ezik, ben ezik. Yapamadım buralarda.
Noel Baba? Noel Baba!
Hı hı.
Noel Baba! Çok sevindim Noel Baba seni gördüğüme.
Ben de çok sevindim. Bu gece ilk defa beni ben olarak seven biriyle karşılaştım. Çok mutlu oldum.
Ha?
Ho ho ho!
Ho ho ho.
O zaman sana hediyeni vereyim.
Benim?
Al bakalım yılbaşı hediyen.
Benim mi?
Hı hı.
Hem de senin en sevdiğimden çok teşekkür ederim Noel Baba.
Hadi bakalım mutlu yıllar. Moral verdin bana. Ho ho ho!
Noel Baba.
Hı.
Noel Baba be. Çuvalın benim olabilir mi? Benim hiç çuvalım olmadı.
Yavrum Noel Baba çuvalı bu. Ne yapacaksın sen?
Olsun, benim de Noel Baba çuvalım olsun. Olmasın mı? Bir çuval mı hocam, ölür mü sen?
Ölmem de evladım yani bir çuval... Bir şapkan bile yok. Nasıl Noel Baba olacaksın sen?
Doğru. Şapkanı bana versene ben Noel.
Hadi al, hadi al diyelim ki verdim.
Çuval da sende.
He.
E saçsız, sakalsız Noel Baba mı olur evladım?
Doğru söylüyorsun. Bir sakal at be Noel Baba.
Hey Allah'ım ya, nereye düştüm ben ya?
Sakalım benim olsun mu? Benim hiç sakalım olmadı. Aa, pantolonun kırmızı ne güzel. Pantolonunu bana versene Noel hocam.
Yok artık. Sana pantolonu çıkarıp vereyim, milletin evine girdiğimde tacizsizliğe tutuklanayım ben. Sen ne yapıyorsun evladım ya? Oldu olacak. Bari insanların evine puantiyeli donla gireyim.
Puantiyeli don mu? Noel Baba, puantiyeli donunu bana versene.
Ha.
Benim hiç puantiyeli donum olmadı.
Saçmalama, yürü git.
He.
Bırak.
Hadi be Noel.
Bırak.
Bir pantolon be.
Bıraksana evladım.
Bir, bir don hocam, bir don.
Bu mahalleden donsuz mu çıkacağım? Ver bana.
Hayatta vermem.
Ver.
Hı?
Ver.
<laughs>
Of, of, of. Oh, oh, oh'tan of, of, of'a ne ara geldik arkadaş? Bittim ben ya. Ben bu işi bırakıyorum. Kutba yerleşeceğim, emekliliğimi isteyeceğim. Kızak benim, kızak... Nereye fark etmiştim benim kızaklar? Emmi! Hop! E,
Şimdi e, şurada bir kızak vardı. Kızak senin miydi?
ha benim nerede?
Ha, onu ama sen yanlış yere park etmişsin. Onu havaya park etmişsin, çektiler. Orada havaya park etmek yasak.
Nereye çektiler?
E, vallahi tepe başına çekmiş olabilirler. Emniyetin otoparkı var. Yedi emine koymuşlardır.
Ne yapacağız şimdi?
Vallahi bilmiyorum ki. Yani sen gidip oraya bakabilirsin. Hayır, sen en başta bana bir yirmi otuz lira para verseydin ben görebilirdim. Ama bu şekilde olunca ben göremiyorum yani.
Geyikler ne oldu peki, geyikler?
Hiç bilmiyorum. Vallahi bir kapsı koymuşlardır belki önüne. Yani.
Mustafa abi. Mustafa abi selamünaleyküm.
Aleykümselam canım.
Mustafa abi arkada Selahattin abiyle mangal yaktık. Çok güzel ortamımız var. Bir gel istersen.
Ne diyorsun? Tamam, hemen geliyorum gülüm ben. Şu arkada bir araç vardı, onu çektirtip geliyorum ben.
Amca kim?
Ya amcanın yanlış yere park etmiş, kızağını çektiler ya.
Sorma.
Ha, tamam.
Geliyorum ben, geliyorum.
Tamam. O tepe başındadır amca senin kızın. Sen onu bulana kadar en iyisi bizimle Selahattin abiye katıl. Arkada çok güzel ortağımız var. Geyik çeviriyoruz.
Evladım yok, benim lak lak yapacak, geyik yapacak vaktim yok. Benim kızağı bulmam lazım.
Ha amca öyle değil. Bayağı geyik çeviriyoruz.
Ne?
Ottan yaktık ateş ağır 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 burada geyik çeviriyoruz. Çok güzel. Canın çektiyse gel uyu.
Harbiden mi?
Evet.
Benim geyiğimi yiyorsunuz lan!
Yok.
Lan benim geyiklerimi yiyorsunuz! Yalan söyleme!
Hop, hop.
Ne oluyor burada?
Memur Bey şikayetçiyim. Benim geyiklerimi yiyorlar.
Amca ne giyi ne diyorsun ya? Kafan mı iyi senin? Bir dakika ya. altmış beş yaş üstünün bu saatte dışarıda olması yasak.
Noel Baba'yım ben evladım, Noel Baba.
Öyle bir şey yok. Yasak. Senin izin kağıdın nerede?
Ne izin kağıdı, izin kağıdı ne? Ben zaten... Bak ben Noel Baba'yım diyorum size. Anlamadınız mı? Bak şapkamı kaptırdım ama ho ho ho!
Am bak bir de yüzümüze Covid'liyor. Kudret al bunu. Al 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 al.
Ana! Bir saniye.
Yürü. Al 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 al.
Ne yapıyorsun? Durun!
Yürü.
Ama ben Noel Baba'yım.
Sus.
Noel geyiklerimi yedi o.
Konuşma.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.